Sevgili dostlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalı yaklaşık 4 ay önce açtım ve ilk videom için araştırmalara başlamıştım. İlk videomun konusu eğitimdi. Her şeyin başı eğitim olduğu gibi. Ben de kanalımda ilk videomu eğitime ayırmıştım. Bununla ilgili araştırmalara yaptım. Eğitimin nasıl olması gerektiği hakkında, yanlışları, doğruları, ya ülkemiz için söylemiyorum, yani tüm dünya için olması gereken bir eğitim sistemi nasıldır? Bunun araştırmasına girdim. Tabii ben eğitim konusunda bir uzman değilim ama ben de bir sade vatandaş olarak bu konuyla ilgili düşüncelerimi aktarmayı düşündüm. Araştırmalarımı yaptım, hazırlıklarımı yaptım. Video kaydına neredeyse geçecek bir bilgiye, donanıma sahip olmuşken tüm dünyada bu korona virüsü belası ortaya çıktı. İlk videomdaki eğitim konusunu erteledim. Daha doğrusu ilk videomu çekmeyi erteledim. Şu anda biliyorsunuz korona belası nedeniyle tüm dünyada ölümler gerçekleşiyor. Tüm dünyaya başsağlığı diliyoruz. Herkese sabır diliyoruz. Ülkemizde de alınan önlemler sonucunda çoğu vatandaşımız evinde kalmak zorunda. Bazı vatandaşlarımız yine işe gitmek zorunda. Bazı vatandaşlarımız da neredeyse ortada kalmış durumda diyelim. Ne işe gidebiliyor, ne evde kalabiliyor. Bir geliri olmadan ne olacağı belirsiz bir ortamda beklemede vatandaşlarımız var. Böyle bir ortamda bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu video tabii yine eğitimle ilgili olacak. Koronanın yanı sıra koronadan vazgeçemeyiz çünkü gündemimiz o. Biliyorsunuz bu koronadan önce değişik gündemimiz vardı. Suriye meselesi vardı, Suriye Savaşı. Dünyadaki savaşlar, ne bileyim bununla ilgili bir sürü mesele vardı. İran, ABD krizi falan. Bir baktık ki bütün dünyanın gündemi korona olmuş. Yani herkes can derdine düşmüş durumda. Niye her şeyin başı eğitim diyoruz? Korona ile ilgili de bütün dünyanın gündemiyle ilgili de bu konunun asıl temeli eğitim olduğunu anlatmaya çalışacağım. Ülkemiz için değil, yine söylüyorum, tüm dünya için aynı şey geçerli. Eğitimin ne kadar yetersiz olduğu bu pandemi dediğimiz salgınla da ortaya çıkmış durumda. Yeterli eğitilmiş insanın olmadığı, yeterli donanımın olmadığı bu pandemi salgınında ortaya çıktı. Bizim ülkemizde de Sağlık çalışanları hepsini destekliyoruz, sevgiler, saygılara gönderiyoruz. Büyük emek harcıyorlar. Ama ne kadar sayı olarak yetersiz olduğu, belki de eğitim olarak da yetersiz olduğu belli oluyor. Onlar ellerinden geleni yapıyorlar ama ellerinde yeterli donanım, yeterli bilgi olmadığı sürece onlar da çoğu zaman çaresizlik içerisinde oradan oraya koşturuyor durumdalar. Az önce de söylediğim gibi eğitim her şeyin başı. Neden öyle diyoruz şimdi? Biliyorsunuz ülkelerin çoğu ne kadar maddi gücü iyi olursa olsun böyle bir pandemi içerisinde, salgın hastalıkları içerisinde maddi olarak sıkıntı içerisine giriyorlar. Çünkü ellerinde yeterli insanların geçimini sağlayacak maddi ve manevi birikimler olmuyor. Yani olmadığını gördük. Bizim ülkemizde de görüyorsunuz. İşten çıkarılmalar, işte dükkanların kapatılması, bunlar nedeniyle evde bekleyen binlerce belki de milyonlarca kişi var. Panik nedeniyle biliyorsunuz marketlere, pazarlara saldırdılar. Gıda stoklamaya başladılar. Artık bir süre sonra yine böyle bir panik sebebi, panik devam ederse bir süre sonra belki de çoğu gıda maddelerini bulamayacağız, duruma geleceğiz. Bunun sebeplerinden birisi kendi üretimimizin çok zayıf olması veya olmamasıdır. Bu her ülke için geçerli. Ben kendi ülkemizden de örnek verirsem tarım bitmiş durumda, hayvancılık bitmiş durumda, üretemiyoruz. Temel gıda maddelerini bile buğdayı, bakliyatı dışarıdan ithal eder duruma gelmişiz. Hayvansal ürünleri yeterince üretemez duruma gelmişiz. Hayvancılık bitmiş durumda. Yani bunun sonucunda ne olacak? Yeterli miktarda da maddi durumun yoksa bir kriz çıkacaktır. Yani herkes birbirinden yardım ister durumda zaten. Bütün dünyada her ülke birbirinden yardım ister durumda. Kim size yani bu ortamda yardım verebilir ki? O yüzden diyorum baştan bu işin temelindeki eğitimi doğru düzgün vermiş olsaydık, örneğin tarım eğitimini doğru düz vermiş olsaydık çiftçilerimize, hayvanla uğraşan kişilere, onlar da yeterli maddi destek sağlamış olsaydı eğitimle beraber, üretimin önü açılmış olsaydı şu anda İhraç eden bir ülke durumunda olsaydık bir korkumuz olmazdı. Biz üretiyoruz, kendi kendimize de yeteriz. Maddi gücümüz olmasa bile bu bizi bir süre, uzunca bir süre götürür diye düşünebilirdik. Ama maalesef görüyorsunuz işte tüm ülkelerde aynı sıkıntılar baş göstermeye başladı. Eğitim biliyorsunuz sadece tarımda değil her alanda önemli. İnsanlığın varoluşundan bugüne kadar önemliydi. İnsanın varoluşundan beri diyoruz çünkü insan varoluşundan beri gelişme gösterdi. Her gelişme gösterdiği şeylerde yeni öğrendiklerini bir başkasına, bilmeyenlere, çocuklarına, arkadaşlarına anlatıyor. Nasıl kullanılacağını, nasıl yapılacağını anlatıyor. Bunun eğitimini veriyor ve böyle bir gelişme gösteriyordu insan. Ya örneğin yani eğitim olmasaydı, birbirine aktarmasaydı cilalı taş, yontma taş çağları herhalde yaşanmazdı. Yani demem şu ki eğitim nereye gidersek gidelim, nasıl bir ortamda olursak olalım mutlak ve mutlaka ilk sırada insanın ihtiyacıdır. Bu göz ardı edilmemeli ve yaşı ne olursa olsun insan doğuştan ölümüne kadar eğitimin içerisindedir ve öyle de olmalıdır. Bu koronavirüsü nedeniyle biliyorsunuz kapanan okullar nedeniyle çocuklar evlere hapsolmuş durumda. Hepsi bocaladılar, psikolojileri neredeyse bozulacak. Okul ne zaman açılacak, karneler nasıl verilecek, dersler nasıl öğrenilecek, sınavlar nasıl olacak? Hepsi bir belirsizlik içerisinde. Yani her kafadan ayrı bir ses çıkıyor. Mayıs'ta belki okul açılır. Haziran'da belki tek sınav yapılır, karne verilir. Bu sene bir daha okul açılmaz, herkes geçti sayılır falan diye böyle belirsizlikler var ve bu da çocukları çok etkiliyor tabii ki. Şimdi sanal eğitim veya dijital eğitim de diyebiliriz uygulamasına geçildi. İşte EBA TV'ler televizyonlarda, bilgisayarlarda, telefonlarda yayınlara başladı. Bir anlamda bu EBA TV yayınları eğitimde eşitlik getirmiş gibi görünüyor. Yani bir Hakkari'deki de aynı yayını izliyor, aynı dersi izliyor. Bir Konya'daki de, bir Antalya'daki de aynı yayını izliyor. Eğitimde eşitlik gelmiş gibi. Tabii yani bir Hakkari'deki bilgisayara cep telefonu ne kadar ulaşabilir o ayrı bir konu. Ama TRT genelde her yerde yayını rahat çektiği için onun ulaşılması kolay diye düşünebiliriz. Ama tamam eğitimde eşitlik gelmiş gibi görünüyor ama eğitim kalitesi ne? Verilen eğitim ne? Yani eğitimin kalitesi mi, yayın kalitesi mi? Yani bir de bunu düşünmek lazım.
Bu salgın bizlere bir şey daha gösterdi ki bu salgından sonra salgından önceki durumdan çok farklı şeyler ortaya çıkacak. Bu sadece eğitimle ilgili değil. Maddi konularda, parasal konularda, siyaset konusunda, sağlık, eğitim, yani bence birçok konuda sistemler alt üst olacak. Yeni bir düzene geçilecek. Hatta belki sizler de izlemişsinizdir televizyonlarda, YouTube, internet videolarında yeni dünya düzeni, herkesin bir teorisi var. Komplo teorileri diyorlar ona. Tabii, herkesin bir teorisi var. Yeni dünya düzeni nasıl olacak? Yeni para sistemine mi geçilecek? Yeni siyaset sistemlerine mi geçilecek? Kimisi diyor bu koronavirüsü emperyalizmin sonudur. Kimisi diyor işte bu sistemden sonra komünizm gelecek. Kimisi diyor ya emperyalizm de komünizm de değil, ya yepyeni bir sistem, siyasi sistem gelecek. Tabii bunların hepsi yorumlara dayalı şeyler. Hepsini yaşayıp göreceğiz neler geleceğini ama mutlaka köklü değişiklikler olacak. Bunu herkes de fark ediyordur neler olacağını az çok. En azından dijital sisteme geçiyoruz. Herkes evlerine kapandı. Tamam. Ama bir şeyler yemek içmek zorunda, alışveriş yapmak zorunda. Nereden yapacak? Telefondan veya bilgisayardan, internet yoluyla neyle yapacak? Hesabında para varsa, kartında para varsa onunla yapacak. Buna yavaş yavaş alıştırılıyoruz gibi geliyor bana. Bu salgın geçtikten sonra da bence aynı sistem devam edecek. Ortada belki de para bile göremeyeceğiz yani. Kartınızda, hesabınızda varsa telefonunuzdan, bilgisayarınızdan alacağınız şeyin ücretini ödeyeceksiniz. Hizmet ayağınıza gelecek veya gittiğiniz yerde yine kartınızı kullanacaksınız. Böyle alışverişler kart sistemiyle, dijital para sistemiyle olacak. Bu da tamamen insanları köleleştirecek gibi görünüyor. Çünkü kartınıza para yüklendiği sürece, hesabınıza para yüklendiği sürece siz rahat edeceksiniz. Çalıştığınız sürece de hesabınıza para yüklenecek. Böyle bir döngü içerisine gireceksiniz. Hesabınız yoksa, kartınız yoksa birine, bir kartı olana, hesabı olana muhtaç olacaksınız. Böyle bir de zincirleme var. Benim kartım var, hesabım var. Ben sürekli gelir elde ediyorum. Hesabı kart olmayan kişi geçinmek için ne yapacak? Bana ihtiyacı olacak. Ben onu çalıştıracağım istediğim gibi. Çünkü ona ben para vereceğim. Ben de aynı şekilde hesabıma para yüklenmesi için, kartıma para yüklenmesi için para yükleyen kişinin istediğini yapmak zorunda kalacağım. Bu böyle bir döngü haline girecek. Dijital sisteme ayak uydurmaya çalışacağız ve uydurmak zorunda da kalacağız gibi görünüyor.
Evet sevgili dostlar, bu ilk videom aslında böyle birkaç konuda daldan dala atlıyorum. Söylediğim gibi az önce asıl benim ilk video konum eğitimdi. Bununla ilgili bayağı bir araştırma yapmıştım. Kendimce olması gereken eğitim sistemi nedir onu anlatmak üzere bir hazırlık yapmıştım. Böyle bir giriş videosu olsun. Bundan sonraki videolarımız ve tek bir konu üzerinde yoğunlaşacak. Biri eğitim olabilir, konulardan birisi. Biri sağlık olabilir, birisi siyaset olabilir, birisi iş dünyası olabilir. Yani biri spor olabilir, bilmiyorum. Yani belki sizden gelen bir öneri de olabilir. Şu konuyu işleyelim, şunu yapalım diye. Yorumlarda sorularınız olabilir. O sorulardan bir video yapabiliriz. Desteklerinizi bekliyorum kanalım için. Yorum yapar, beğenir ve özellikle de abone olursanız daha iyi videoların çıkması için destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Herkese tekrar geçmiş olsun diyorum. Ölenlerin yakınlarına da başsağlığı diyorum. Aman diyorum, sessiz olun. Elinizde olanaklar varsa evde kalın, çıkmayın. Kendinize iyi bakın.